Merhaba, bu dersimizin konusu sorguların birleştirilmesi, join komutlarını inceleyeceğiz. Buradaki sorgu birleştirmekteki kastımız sorguların sütun bazlı olarak birleştirilmesidir. Alt alta ucuca birleştirme işlemini union komutuyla yapıyoruz. İki tip join var. Birincisi inner join, birisi de outer join. Inner join iki tablodaki kesişim kümesini verir. Outer join ise left, right ve full olmak üzere 3 farklı kullanım şekli vardır. Bir de join türü olmamakla birlikte kullanım açısından kendine birleştirme dediğimiz self join ve eşiti olmayan birleştirme şeklindeki bir join kullanım şekilleri de var. Onları da örneklendireceğiz. Satışlar diye bir tablomuz olduğunu düşünelim. Satışlar tablomuz üzerine baktığımızda satışlarda müşterilerin, personelin, şubelerin ID'lerle ifade edildiğini görüyoruz. Yani buradaki 5 numaralı ID bir başka tablodaki karşılık olarak, mesela personel için düşünecek olursak diğer personel tablosunda buradaki 5 numaranın join ile bir eşleştirildiğinde diğer taraftaki 5 numaranın geçtiği kaydın tamamını ifade edecek şekilde bunların eşleştirerek getirilmesini sağlayan bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi buradaki inner join ise eğer sadece eşleşen kayıtları getirecektir. Mesela burada 0 numaralı bir kayıt var ama burada 0 numaralı müşteri yok. Bu kayıt gelmeyecek demektir eğer inner join'i kullanırsak. 11 numaralı kayıt var mesela. Ben biliyorum ki bu 11 numaralı kayıt yeni eklendi ve onun hiç satışı yok henüz. Dolayısıyla o personel de 11 numaralı personel de gelmeyecektir inner join'de. Outer join'de ise olmayan kayıtlar için soldakilerin mi tamamının gelmesi, sağdakinin mi tamamının gelmesi, yoksa ikisindeki kayıtların da eşleşse de eşleşmese de o kayıtların gelmesi mi seçimini yapmamızı sağlayan bir yapıdır diye özetleyebilirim. Şimdi gelin bunun kullanımına bakalım. Önce datamızı tanıyalım. Veri yapımıza baktığımızda ABC isimli bir veri tabanımız olduğunu görüyoruz ve onun yukarıdan seçili olduğunu görüyorum. Tablolar olarak da aşağıda gördüğünüz gibi bölgeler, kategoriler, müşteriler, personeller gibi tablolarımız var. Burada ilaveten tedarikçiler ve ürünler diye bir tablomuz da var. Ama burada hepsinden farklı olarak satışlar tablomuz bir fact table'dır. Yani asıl bizim faaliyet tablomuzdur, hareket tablomuzdur. Bu hareketi besleyen diğer dimension table'ları biz join ile eşleştirerek getirmeyi tercih edeceğiz.
Öncelikle tablolarımıza bakalım. Tabloların içeriğini select yıldız from satışlar diye bir tablonun sonucunu görmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi 1445 tane kayıt var. Bir de bizim burada select yıldız from personeller diye bir tablomuz var. Satışlar tablosunun kartezyen çarpımla verilerin eşleştirilmesinden bahsedeceğim join'e girmeden önce. Öncelikle satışlar tablosuna bakıyorum. Burada 1495 kayıt var. Personeller tablosuna bakıyorum. Burada da 10 tane kayıt var. Şimdi bu kayıtların kartezyen eşleştirilmesini sağlamak üzere eğer ben bu tablonun bu şekilde personel ve satışlar dersem 1495 çarpı 10 kez bu kayıtları tekrar edecek demektir. Yani 14.000 küsür tane kayıt oluşturacak demektir. Bakın bunu çalıştırdığımızda bize getirdiği sorgu 14.950 tane. Çünkü her bir personeli bakın 1495 kez tekrar ediyor. İkinci personele geçiyor. 1495 kez tekrar ediyor. Buna kartezyen çarpım deniyor. Yani iki tablonun hiçbir koşul olmaksızın her birini bir diğeri kadar tekrar etmesini sağlıyoruz. Şöyle yaparsam where ifadesiyle satışlardaki personel ID'si ile personeller tablosundaki personel ID'sini eşleştirirsem bu sefer o kartezyen çarpımdan elde edilen bir sonuç çıktı. 1345 tane. Aslında bu bir inner join işlemini kartezyen çarpımın eşleşmesinden elde edebiliyorum. Bunu inner join'le nasıl yapacağımızı biraz sonra göreceğiz. Ancak bir de aynı şekilde şu kullandığım yapıyı burada kullandığımız yapı içerisinde burası hani kartezyen olarak, kartezyen çarpımı olarak elde ettiğimiz bir sonuçtu ve buna biz 14.950 tane kayıt geliyor demiştik. Bizim burada bir diğer kullanabileceğimiz yapı ise cross join de bize aynı sonucu getirir. Yani hiçbir kaydı hiçbir kayıtla eşleştirmeyerek bize getirir. Ve burada kullanım şekli ise cross join ifadesini kullanırız. Cross join diğer joinlerden farklı olarak on ifadesini kullanmaz. Çünkü herhangi bir kayıtla herhangi bir kayıt eşleşmesi söz konusu olmaz. Buna da cross join diyoruz. Yine 14.950 tane kaydı getirdiğini gördük. Yukarıdakiyle ikisi de aynı sonucu getirir. İkisi de aynı etkiyi bize oluşturur. Bunları özel durumlarda ve özel şekillerde kullanıldığı yerler olduğunu söyleyerek bu konuyu şimdilik bir kenara bırakarak inner ve outer join konusuna geçiyorum.
Inner join örneğimizle başlayalım isterseniz. Select yıldız from satışlar dersem satışlar tablosu içerisinde 1495 tane kaydın burada listelendiğini, aşağıda listelendiğini görüyorum. Bu listelenen kayıtlarda buradaki her bir personelin 5 numara, 9 numara, 0 numara, 8 numara personelin karşısına isimlerini getirmek istiyorum. İsterseniz tek tek ürünleri burada seçebilirim ama birleştirmeyi göstermek için burası yıldız olarak kalsın isterseniz sonra tek tek alanlarda seçeriz. Inner join ifadesini yazdığınızda inner'ı yazmasanız bile bunun bir inner olduğunu anlıyor. O yüzden inner yazmak zorunda değiliz. Inner sadece join yazarak da bunu belirtebilirim. Satışlar tablosuna baktık. Bir de select yıldız from personeller tablosuna bakalım. Buradaki 5 numaralı kişinin ismini öğrenmek istediğimde tekrar bu sefer personel tablosuna başvurmak durumundayım. Personel tablosuna başvurduğumda buradaki 5 numaralı kaydın burada yer aldığını görüyorum. Satışlar tablosunu listelerken personel tablosundaki herhangi bir alana, herhangi bir bilgiye ihtiyacım olursa onu join yapmam lazım. Buradaki ikinci tabloyu çağırırken inner join ifadesiyle çağırıyorum. Hangi tabloyu çağıracağımı söylüyorum. Burada ben personeller tablosunu çağırmayı seçtim. On dedikten sonra satışlar tablosundaki personel ID'si ile personeller tablosundaki personel ID'sini eşleştirmeyi seçtim. Şimdi bu şekilde çalıştırırsam az önce baktığımızda personel tablosunda 10 tane kayıt vardı. Satışlar tablosuna baktığımızda ise 1495 tane kayıt var. Karşıma 1345 tane kayıt geldi. Çünkü 11 numaralı müşterim bu tarafta yok ve 0 numaralı personelin satışları burada yer almıyor. Dolayısıyla ikisini inner join ile eşleştirdiğimizde personel isimlerinin yanlarına geldiğini görüyorum. Satış tarihinden personel ID'sine kadar olan kısım satışlar tablosundan beslendi. Left table burası, soldaki tablo. Diğer alanlar ise personel tablosundan gelen alanlardı. Orada eşleşen, karşılığında eşleşen kayıtların tamamını getirdi. Sorguları yazarken daha verimli kullanabilmek için satışlara as S diyerek bir takma isim takabilirsiniz. As yazmadan da takma isim takmak mümkündü, hatırlayacaksınız. Satışların geçtiği yere S ifadesini kullanabilirim. Bir de personeller tablosunda da as P yazarak bir kısaltma yapabilirim. O zaman buradaki personeller yerinde de P'yi kullanabilirim. Çünkü sorgunun devamında defaatle ihtiyaç duyabilirim o sorgu ismine. Her seferinde uzun uzun yazmak yerine buradaki takma isimleri kullanarak getirmesini sağlayabiliriz. Inner join iki tabloda da eşleşen karşılıkları olan kayıtların getirilmesini sağladı diye özetleyebiliriz. Eğer ayrıca buradaki müşterinin ID'sini de eşleşerek getirmek isteseydim üçüncü bir sefer, o zaman yeni bir tane daha inner join yazarak buraya kadar oluşan tablo benim birinci tablom olacak. Yani inner join ile birleştirilmiş haliyle onun hepsi tek bir query gibi kabul edip yeni bir birleştirme işlemi gerçekleştireceğim. Buraya da gelip müşteriler dedim örneğin. Müşteriler M yazdıktan sonra on hangi alan üzerinden eşleşecek? Buraya önce müşteriler tablosunu ya da sonra müşteriler tablosunu yazmam arasında bir fark bulunmuyor. M'deki müşteri ID'sini seçtim. Eşittir S'deki müşteri ID'sini yine seçtim. İki tarafta ortak olan anahtar alan buydu. Şu ana kadar gelen buraya kadar sağa kadar en fazla personelle ilgili bilgiler gelmişti. Şimdi bunu tekrar çalıştırdığımda bu sefer karşıma gelen devamında personelden sonra buradaki müşteri ID'sinden sonra gelen kısım ise son sorguyla eşleştirdiğim ve birleştirdiğim konu. Yani join yan yana birleştirme işlemini gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Outer join ise yine aynı şekilde select yıldız from satışlar dedikten sonra yine as ifadesiyle S diye kısaltma kullanabilirim. Left outer join ifadesini kullanırsam hangi tabloyla birleştireceğim? Personellerle yine ilerleyebilirim. Personeller tablosunu seçtim. Yine buna da P takma ismini takabilirim. As kullanarak ya da kullanmayarak. Sonra hangi alan üzerinden eşleşeceğini seçeceğim. On dedikten sonra P'deki personel ID'si eşittir S'deki personel ID'si alanlar üzerinden eşleştim. Yukarıda çalıştırdığımızda aslında ikisi de aynı tablolar içeriyor. Birisi inner, birisi left outer olarak kullanılıyor. Bakın buraya baktığımızda 1345 tane kayıt geldiğini gördük. Normalde sadece satışlara baktığımızda sadece satışlar 1495 kayıt vardı. Sadece eşleşenleri getirdiği için 1495 adetlik kayıt buraya bunu inner join ile çalıştırdığımızda 1395'e 1345'e geldi. Fakat burada sol taraftaki tablo, yani satışlar tablosu 1495 kayıt vardı ve bunu çalıştırdığımda yine 1495 kayıt geldi. Ve karşılığında 0 numaralı kaydı daha önce burası getirmezken burada 0 numaralı kaydın karşılığını null olarak getirdi. Çünkü bunun karşılığı personeller tablosunda yoktu. Bu şekilde çalıştırdığını görüyoruz. Ya da personel tablosunda 11 tane kayıt vardı. İsterseniz şunu kopyasını alıp aşağıya koyacağım. Buradaki outer, left outer join burası. Left outer join'di. Bir de aynı şeyin sadece deyimini right olarak değiştirirsem, yani şuradaki left ifadesini right olarak değiştirirsem O zaman karşıma gelen tablo sağdaki tabloyu baz aldığı için, yani sağdaki tablomuz burada personeller tablosu. Bakın burada 0 numaralı kaydı atladı şimdi. 1346 tane kayıt getirdi. Çünkü burada personel 11 tane personelin ya da 10 tane personel karşılığı 11 tane personelin karşılığında 1346 tane satış gerçekleştiğini görüyoruz. Yani birisi left'ten kastımız yukarıdaki tablo, right'tan kastımız ise aşağıda yazdığımız tabloyu ifade ediyor. Burada da aynı şekilde şu anda right yazdığım için sağdaki tabloyu baz alarak soldaki tabloyla eşleşenlerini getirdiğini görmüş olduk. Bir de yine outer join ile kullanabileceğimiz full outer join ifadesi var. Burada eğer full yaparsam o zaman her iki tarafta da eşleşse de eşleşmese de bütün kayıtları kapsayacak şekilde gelmesini sağlayacaktım. Ve bu şekilde yaptığımda karşıma 1496 tane kayıt geldi. Çünkü orada satış tablosunda olduğu halde personel tablosunda olmasa bile karşılığını alarak getirdi. Ya da personel tablosu içerisinde olup da bakın burada karşısında satışı olmayan Pınar isimli çalışanın burada kaydını bu tarafa da getirmiş oldu. Dolayısıyla her iki kaydın bütün kayıtlarını getirme işlemini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bir de başlangıçta ifade etmiştik. Self join diye bir join var. Aslında self join bir join türü değil, bir tablonun kendisiyle join olması demektir. Yani yine personel tablosu içerisinde ilerleyeceğim. Select yıldız from personeller diyeceğim. Buradaki personeller tablosuna bakacak olursak hepsini getirmeyeyim isterseniz. Sadece şurada ilgilendiğim personelin adı, soyadı, bir de bunun yöneticisiyle ilgili yönetici ID'si var. Bu alanlarla ilgileniyorum sadece, burada kullanacağım. Buraya geldim. Personelin ID'sini istiyorum. Personel adını istiyorum. Soyadına da gerek yok şimdilik. Sadece adını alalım. Bir de yöneticisinin ID'sini getirelim. Buraya baktığımızda buradaki yöneticisi aslında şu listeden daha rahat göreceğim. Çalıştırdığımda yöneticiler de bir personeldir ve personel tablosunda kayıtlı olmak durumundadır. Dolayısıyla bakın 1 numaralı personelin yöneticisi 3 numaraymış. Yani bunun yöneticisi Kenan'mış. Bunun yöneticisi de Kenan'mış. Bunun yöneticisi yok, demek ki genel müdür bu. Buradaki 5 numaralı çalışan, yani Sevda'nın yöneticisi Oya'ymış, 5 numara. Yine Oya'nın yöneticisi 7 numaralı kişiymiş, Sema'ymış. Ve 5 numara yani Sevda da bunun yöneticisiymiş. Burada yöneticilerin ID'lerinin yerine yöneticinin adını getirmem gerekseydi buraya getirmek için kendi içerisinden adını getirecekti. Yani buradaki 5 numarayı gidip yine buradaki 5 numaradan bularak getirmesini bekleyecektik. Bunun için devamında from'dan sonra burada inner join yaparsam Kenan'ı listede göremeyeceğim.
O yüzden left outer join yapalım. Yani bütün tablolar burada gelsin. Personeller, buna da as P1 diyelim. Tekrar ikinci bir sorgu için geldiğimde left outer join ifadesini kullandım. Inner join kullansaydım Kenan'ı devre dışı bırakacaktım. İsterseniz onu da örneklendirebiliriz. Neyle join olacak? Yine personeller tablosuyla olacak. O zaman as P2 dedim. P2 tablosu P1 tablosu da aslında ikisi de aynı tablo olmasına rağmen bir join işlemi yapıyorum ikinci tablonun. Peki hangi alanlar üzerinden eşleşecek? On P1'deki yönetici ID'si ile P2'deki personel ID'si olsun. Buradaki personel ID'si ile yönetici ID'sini eşleştirerek bir sorgu oluşturmuş oldum. Tabii yukarıda alanların her ikisinde de aynı isimleri olduğu için P1'dekini mi istiyorsun, P2'dekini mi istiyorsun diye soruyor. Bu şekilde çalıştırdığımda bize aynı zamanda birleştirerek getirdi. Ben buraya adlarını getirmek istiyorum. Yani buradaki Sevda 3 numara için mesela Mehmet'in karşısına burada yönetici adı olarak Kenan'ı getirmek istiyorum. O yüzden buraya devamında P2'deki personel adını getirsin dersem ve hatta as ifadesiyle as diyerek yönetici adı ifadesini koyarsam ve şimdi çalıştırdığımda her birisinin karşısına isimlerin, yöneticilerinin adını getirdiğini görmüş oldum. Burada Kenan'ın ve Kerem'in null geldi. 6 numara diye bir yönetici yokmuş. Dolayısıyla o da null geldi. Ama eğer burayı left değil de inner yapsaydım o null olanlar buraya gelmeyecekti. Inner join olarak bunu kullansaydım o zaman bunu getirmeyecekti. Çalıştırdım. O yüzden ben left outer join ifadesini kullandım. Herhangi bir veri kaybına yol açmasın. Tüm personel listelensin. Yöneticisi olmayanlar, yöneticisi atanmayanlar için karşısına bir değer gelmeyecek olsa da o kayıt buraya gelsin diye ayarlamış oldum. Evet, join konusunu bu şekilde özetlemiş olduk. Sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.